Selam Trexler. Selam hepinize namıçıklar saptacağımıza kadar bu oyunu oynayacağız. Hediye almadım. Lan bak. Yo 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 yo. Evet şimdi bekliyoruz. Ben niye bekliyorum? Bilmiyorum. Oyuna hemen başlayabilirim. Bakın bir tane artımız var. Bu artılar. Bunu hiç bulamadım la. Bu. Ha bak model 2 var. Model 1 değil. Yani model 2. Oyunu durdur. Devam diyorum. Dur. Ya. İçinde kalacaktım. O fake denir buna. Birader selam. Benim ismim Kral, mahallelerin belam. Kafasına sürdüm. Oğlum biz bunları ne yapıyoruz onu da söyleyeyim. Biz onları içecek yapıp onları insanlara veriyoruz. Öldüm. Hayır. Oğlum bunlarına. Ben buramı. Allah'tan birini kaçırmadım. Yo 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 yo. Ale. Model 2'nin özel güçleri tekte her şeyi anlar. Hoppu. Bak. Fangiro şuradaki para. Ana. Ana oyun boga girdi. Evet bizim canavarcıklarımız daha var. Bakın 16 seviye yeni karakterimizi alacağız. Bakın. Oğlum paralar şeyleri yüzde aynen %100 olacak. Sıkıcı. Mesleği nasıl yükselteceğim? Çalışın. Durma yok. De. Yapma ne olursun. Şimdi durursun. No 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 no. Ho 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 ho. Panga pinga pinga kanga di da di da. Allah'tan geriden çalıştırabilirim. Hadi oğlum. Biz bunları su yapıp bunlara veriyoruz diyorlar. Tamam durmak yok. Çalış çalış durma yok. Çalış çalış. Evet hemen şuna girelim. Böyle alalım. Şunu model 2 ile başlayalım. Hemen onu kullanamıyorum. Arası kullanırım ama bu da arası. Evet.
What the la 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 la. Oha. Oha fake. Fake. Attılar abi. Hop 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 hop. Bazı erkekler film izliyor, kız filmleri izliyor bu arada. Aha iki tane sonra senin kafana. Sen hiçbir yere kaçamazsın. Evet. Bu bölüm geçtik. Şimdi bu para 3000 olması gerek. Nam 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 nam. Hadi 3000 ol. Yeni bir yer açacağım. 3000, 3000, 3000, 3000. Bitme ha. Allah seni acıyorum. Pop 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 pop. Love you. Evet. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Selamun. Evet. Görüyor musunuz? Yeni yerimizi açtık. Allah'a şükürler olsun. <clears throat> Kolayca açıldı. Bazı filmlerimiz sesleri gelmiyor biliyorum. Ama film çektiğimde seviniliyor. O en güzel bir şey. Oğlum şapka niye böyle? Abi, ben bunu biliyorum. Abi bunu koş, buna koş, buna. Gel lan buraya. Gel seni yapmayın ya. Hayır. Ya. Hayalimde mi kaldın? Beyim. Hayalimde nasıl kaldın? Teryo. Teryo. Seni çok sevirdim. Oğlum onu yakalayınca ne oluyor söyleyeyim mi? Bize 1000 tane şu yeşil gördüğün şeyi veriyor. Yandı, yandı beynimi. Senin ben ağzını kıracağım. Hop, beni bunları ben de bakıyorum. Selamun aleyküm ben kaplanım.
Bugün when away pick up the piece up when for the rain me money. Yo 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 düt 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 düt. Ga pu boy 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 boy. 4000 lira. Evet, 4000 lira yap. Görevler amacımız. Amacımız görev yapmak. Senin için. Bu baya pahalı. Oğlum ben bunu tekrar başlamışım. İki elmasım gitti. Vardır. Kardeşim bunu bana önceden söyleseydiniz ya. Bak böyle oluyor, alıyoruz. Bu evet, birinci görevimiz küçük yükseltme görevi bitti. Şimdi bizim Afancan bulacağız. Afacan, Afacan. Aha. <laughs> Bak bu sefer bu oyunda artık Squid Games olacağını söylüyorlar. Böyle Squid Games ama böyle avlamadan önce böyle yeşil ışık kırmızı ışık diyor, sonra avlayacaksınız. Asıl kırmızı ışıkla alırsanız ne oluyor? Ölüyorsunuz. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Oğlum sizi kandırıyorum la. Bilgisayarla oynarım. Ya la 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 gam u. Sonra kiksi oynarım. Selamun aleyküm. Sonra şeytandan korkan onun gibi olsun. Dı dı dın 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 dın. Evet arkadaşlar, 666 şeytan numarası. Boş ver ya. Şeytan numarası olmadı, olmayabilir. Şimdi oğlum ben bunları bekleye bekleye canım sıkılıyor ya. Şurada bir burada şunu atalım şurada. Bakın. Yerimiz buralar, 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 buralar. Bakın 80. Dün bitti.
Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Bana bu alın alın gençler. Selamun aleyküm. Evet. Şimdi bizim bunun yakalasak. Okey. Bak. Bizim o küçük afancanı yakalasak bize bir tane daha görevi bitirmiş olur. Dört tane. Dört. Dört tane lazım bize işte. Ama hadi çık. Oğlum bir iki kere çıksa vallahi delireceğim ha. 77. Hadi rekor. Rekor bekler seni bakalım. Puh. Bunun bu vampir gibi ya. Korkuyorum vampir diye. Dın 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 dın. Bunu okulda da yapayım bu ses. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın Şarkının böyle deniyor. Yo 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 yo. Bir, iki, üç, dört. Evet böyle birazcık böyle dolaşalım. Çünkü şu bir dakikası uzun sürecek. Ama ben seni niye koymadım? Şunun dakikasını izlemek istiyorum. Şimdi bizim yeni alacağımız bir şeye bakmak isterim birazcık. Abi. Bu gözümüzün önünde çiğniyor ve dondurma. Boy boy boy. Şuraya gir. Oğlum tüm yere giriyorsun. Ne yapıyorum? Abi böyle işte çalışıyorum. Evet. Bunlar bu. Hangisi? Bak bununla bu kapışıyor. Sarıyla Yay. Evet, bu kazandı. Hemen başla. Acıma. Başla. Acıma, başla bil. Puh. Oha, Osman Tokat. İşte gel. Evet arkadaşlar, herkes bir burunla abone olmasını deneyebilir. Bob onu ana işledi la bana. Değdirtmemiştim nedense. Aga ya, zıpladı, tam zamanda zıpladı ya. Oha oha hop pıs. Hop pıs. Hop pıs. Yo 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 yo. Ale no. Ha, cici oldun zaten sen. Evet, şişkolu göbeğimiz çıktı.
I will game in the night.
Bu kadar video. Oğlum, ben bunu ne yapacağım? Bakalım, bir şey deneyeceğim ve videoyu kapatacağım. Videoyu abone atıp link atın. Tamam. Bakın nereye gittim. 5 dakika değil, 1 dakika.